yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yetmiş üç cevapları Yıldırım Yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedi. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yetmiş üç cevapları Yıldırım Yayınları. İş yapmak deyince ne anlıyorsunuz? Cevap, fiziksel iş, bir cisme kuvvet uygulandığında cismin etki eden kuvvet doğrultusunda yer değiştirmesidir. Bu durumda ders çalıştığınızda fiziksel anlamda iş yapmış olmazsınız. Yukarıdaki görsellerde elinde çantasıyla merdivenlerden çıkan çocuk fiziksel anlamda iş yapmaktadır. Görsellerdeki çocuklar sizce iş yapmış sayılır mı? Cevap, evet, iş yapmış sayılmaktadır. Çünkü oyun oynarken bile bir enerji harcamakta, fiziksel bir güç kullanmaktadır. yedi. Sınıf Yıldırım Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yetmiş üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.